Gençler merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Test on birdeyiz arkadaşlar. Artan ve azalan fonksiyonlarla karşınızdayız. Şimdi öncelikli olarak artan ve azalan fonksiyon nedir? Birazcık onlar üzerine durmaya çalışalım. Arkadaşlar bakın zaten burada tanımımız yer almakta. Ee, şöyle ki canlar, x bir x ikiden küçükken f x bir de f x ikiden küçükse arkadaşlar biz bu şartı sağlayan fonksiyonlara artan fonksiyonlar diyoruz. Tabi burada x bir x ikiden kastımız ne? Tanım kümesi, yani A B açık aralığında yer alan her x bir x iki ikilisi için konuşuyoruz aslında. Yukarı bakımına uygun arkadaşlar örnekler verilmiş. Şöyle ifade edeyim bakın. x bir x ikiden küçükken doğru mu? Arkadaşlar f x bir de f x ikiden gerçekten küçük olmuş. Yani x birin gittiği yer f x bir, x ikinin gittiği yerden f x ikiden gerçekten daha küçük yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Aynı durum bakın burada da geçer. Yine şunun arasında sıralama şöyleyken x bir bakın f x bire gidiyor. X iki f x ikiye gidiyor. Bu bunun altına bakın şöyle işaretleyebiliriz. Bakın canlar şu şekilde ifade etmiş olalım. Dolayısıyla bu şart sağlayan fonksiyona biz artan fonksiyonlar demiş oluyoruz. Azalan fonksiyona gelecek olursak da canlar, azalan fonksiyonda şuradaki tanım kümesinde arkadaşlar almış olduğumuz, yani her A B açık aralığı içerisine almış olduğumuz her x bir x iki ikilisi için arkadaşlar bu sefer x bir x ikiden küçükken tam tersine görüntü kümelerindeki eşitlik yön değiştiriyor. Bakın f x bir f x ikiden büyük olması durumunda f fonksiyonu arkadaşlar bu sefer azalan fonksiyon demiş oluyoruz. Şöyle yine inceleyecek olursak canlar bakın x bir x ikiden gerçekten küçük arkadaşlar, doğru mu? f x bir bu sefer tam aksine bakın f x ikiden arkadaşlar bu sefer büyük oluyor. Şöyle ki bakın x birin gittiği yere dikkat edin arkadaşlar, şuraya gidiyor. Şöyle işaretleyeyim, doğru mu? x ikinin gittiği yere dikkat edin bakın. Şöyle daha aşağıda bir yere gidiyor. Ben bunu canlar kısacası şöyle ifade ediyorum bakın. Ee, yokuş yukarıya giden fonksiyonlar, şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Yokuş yukarıya soldan sağa doğru giden fonksiyonlara biz artan fonksiyon diyoruz. Ee, yokuş aşağı giden fonksiyonlara da azalan fonksiyondur yorumunu yapabiliyoruz. Peki ya Ümit Hocam bunun türevle ilgisi alakası ne? Onu da değerli arkadaşım bak ben sana şöyle izah etmeye çalışayım. Şimdi türev demek aslında herhangi bir noktadan çizilen teğetin eğimi anlamına geliyordu. O yüzden arkadaşlar burada farklı renkte bakın e, çizimler yapalım isterseniz. Mes- mesela gençler yeşil renkli bir çizim yapalım. x bir apsis noktadan çizeceğimiz arkadaşlar teğetin eğimini şöyle baz alalım. Tamam, dikkat, şuradan bir teğet çizim varsayayım. Bakın arkadaşlar sağa yatık bir teğet olduğundan dolayı bunun eğimi pozitif olacaktır. Yine kalemin rengiyle bakın ben bir daha oynayayım arkadaşlar. Bu sefer x iki apsis noktadan bir teğet çizmeye çalışalım. Şöyle bakın arkadaşlar dikkat edin. Arkadaşlar yine sağa yatık bir e, ne yapmış olduk? Teğet çizmiş olduk. Doğru mu? Bakın dikkat edin. Ben istersen şuraya alfa demiş olayım. Tanjant alfa pozitiftir. İsterseniz de kalemin rengiyle canlar oynayalım. Şu kısma değerli arkadaşlar bakın beta demiş olduğumu varsayayım. Tanjant alfa da tanjant beta da daima sıfırdan büyüktür. Çünkü dar açının tanjantı pozitiftir. Sağ yatık olduğundan pozitif diyebiliyoruz zaten kesime. Aynı durum bakın arkadaşlar şöyle bir artan fonksiyon için de geçerli değil mi? Onu da bir ifade etmeye çalışalım bakın sizlere. Arkadaşlar şöyle yaptım.
Yine x bir apsis noktadan çizimi gerçekleştirebilmek için şöyle çizdim. Olur mu? Yine rengiyle oynayalım arkadaşlar. Bu sefer x iki apsis noktadan bir çizim yapalım. Olur mu? Şöyle bir çizim yapmış olduk. Evet. Şimdi bu çizimi yaptıktan sonra yine aynı bakış açısıyla bakın şuraları değerlendirebiliriz. Bakın buraya alfa dedim misal. Yine kalemin rengiyle oynadık canlar. Buraya da örnek veriyorum arkadaşlar. Beta demiş olayım. Gerek tanjant alfa gerekse tanjant beta ee, arkadaşlar sıfırdan büyük yani pozitif olduğundan dolayı bu teğetin eğimi yine pozitiftir. Dolayısıyla artan fonksiyonlar için bakın arkadaşlar yorum yapacak olursak ne demiş bakın aşağıda? F türev x, bakın hatta yukarıda bir geçiş daha var. Önemli arkadaşlar. Y türev x fonksiyonu A B kapılarında sürekli dikkat ve A B açık aralığında türevli bir fonksiyon olsun. Her x elemanı A B açık aralığı için f türev x sıfırdan büyük olması durumunda fx A B kapılarında artan fonksiyondur. Yine arkadaşlar azalan fonksiyona geçecek olursak bakın onda durum tam tersi olacak. Neden diye soracak olursanız bakın yine arkadaşlar onu da benzer renklerle canlar göstermeye gayret edelim. Şöyle hiç üşenmiyoruz arkadaşlar. Daha iyi anlamanız için yorum yapmaya devam ediyoruz. Bakın dikkat. Şöyle yeşile çizdim. Arkadaşlar yine farklı bir renk daha kullanayım. x iki apsis noktadan çizilen teğetin eğimini bu sefer baz alayım. Tamam mı? Şöyle yapalım. Olur mu? Arkadaşlar bakın sola yatık bunlar. Sola yatık olduğundan dolayı değil mi? Aslında bunların eğimleri negatiftir diyebilirim. Bakın arkadaşlar şöyle, hatta çok özür diliyorum. Şöyle geldik arkadaşlar. Misal hani bunu alfa gibi baz alabiliriz değil mi? Tanjant alfa negatiftir. Aynı şekilde şöyle yapalım bak arkadaşım istersen. Şöyle şunu uzattığımızı varsayalım. X ekseni şöyle uzattık, tamam mı? Ve bundan sonra da şöyle dalalım. Şuraya misal beta dediğini varsay arkadaşım. Tanjant beta yine negatiftir. Aynı durum diğeri için de geçerli. O yüzden canlar ne diyeceğiz bakın. Önemli arkadaşlar bakın konu altını burada es geçmiyoruz kesinlikle. Diyoruz ki f türev x sıfırdan küçükse, hayda onu bir de ayarlayabilseydik. Heh, çok güzel. F türev x sıfırdan küçükse fx A B kapılarında azalan fonksiyonları yorumunu yapmış olacağız arkadaşlar. Tamam, hikaye bu şekilde. Tabi bu hangi şart altında geçerli? Türevlenebilir bir fonksiyon için arkadaşlar, tamam mı? Yoksa ya Ümit Hocam fonksiyon türevli değilse artan veya azalan olmaz mı? Tabii ki olabilir. Hemen ona bir örnek verelim. Tamam mı? Bir örnek verelim arkadaşım. Şöyle yapalım. Hemen geldik. Şöyle y ekseni olsun. Çizdik arkadaşlar. Şurası da x ekseni olsun. Misal şuraya dal y dedim. Şuraya dal. Şöyle x demiş oldum. Tamam mı canlar? Misal bir fonksiyon hayal edelim arkadaşlar. Sizlerle beraber. Fonksiyonumuz diyelim ki şöyle gitsin.
Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Yine daha simetrik bir çizim olsun. Fonksiyonumuz şöyle gitsin. Şurada iç şöyle boş olsun. Tamam mı? İçini boş bıraktım. Şöyle nokta nokta gitsin. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar bir çizim daha yapıyorum bakın. Dikkat. Şuradan başladım. Aldım böyle fonksiyonumu şöyle devam etsin. Ve yanlarına yazalım bakalım. Buraları dolduralım. Y eşittir fx. İşte şuranın içini de şöyle doldurmuş oldum. Canlar bildiğiniz, tamam mı? Arkadaşlar şu an bu fonksiyon da artandır. Ama şuraya bakın A sayısı dediğimi varsayacak olursam bakın şöyle. F türev A var mı? Arkadaşlar F türev A kesinlikle ama kesinlikle canlar yoktur demem gerekiyor. Niçin? Çünkü sürekli değil. Ama sürekli olarak bakın x değerleri sağa doğru artarken y değerleri de yukarı doğru artmakta. Yani kısacası değerli arkadaşlar bakın türev burada amaç değil araç. Yani türevlerin bir bir fonksiyon için konuşacak olursak biz deminki yorumları yapabiliriz. Yoksa ya Ümit Hocam türev yoktur, o zaman artanlıktan azalanlıktan bahsedemeyiz. Hayır, alakası yok kesinlikle. Yine bak bu örnekte olduğu gibi bahsedebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar istisnai örnekler. Dikkat etmemizde fayda var diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da şöyle örnek şeklinde bakın şuraya aslında vermiş olalım. Tamam mı canlar? Başlayalım bakalım. Birinci soru üzerinde arkadaşlar başlayacak olursak aşağıda y eşittir x ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde bize bir soru sormuş. Arkadaşlar g türev iki. Hemen bakalım. Bir kere g fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Bakın azalan bir fonksiyon, doğru mu? O yüzden arkadaşlar iki apsisli noktadan çizilen arkadaşlar teğetine bakın şöyle çizdiğimi varsayacak olursam sol yatık oluyor. Yani bunun işareti kısacası negatif oluyor yorumunu yapalım. Ümit Hocam kestirmen diyebilir miyiz? Azalan fonksiyon, türenebilir bir fonksiyon. Direkt türev negatif diyebilir miyim? Tabii ki diyebilirim. Peki f'e geçtim arkadaşım. F fonksiyonun türevi pozitif olacak. Neden? Çünkü f fonksiyonu bak dikkat et soldan sağa yokuş yukarı giden bir fonksiyon. O yüzden ben buna pozitif diyebilirim. Eksi ile artıyı çarpacak olursak eksidir. yüzde yüz doğru yani. Geçtim. G iki çarpı f eksi iki. Arkadaşlar G iki bizi nereye götürüyordu? Bakın şuraya geldiği nokta dikkat pozitif bir yere. Arkadaşlar f eksi iki bizi nereye götürüyor? O da dikkat edin zaten f fonksiyonu full pozitif değerli olduğundan dolayı o da bizi mecburen zaten pozitif bir yere götürecek. Doğru mu? Yani onu da şöyle bakın baz alabiliriz arkadaşlar. Şuralarda bir yere geliyor işte değil mi? Yani kısacası ikisi pozitif olduğundan dolayı şöyle parantez içinde yazalım. E, artı artı çarpı tabii ki artı yapacaktır. Bu hatalı bir ifade oldu. üçle devam edelim. X elemanları eksi üç eksi bir kapalı için y eşittir x fonksiyonu pozitif değerli. Doğru, zaten demin onu ifade etmeye çalışmıştık. Doğru mu arkadaşlar? Full görüntü kümesindeki elemanlar yani y'leri pozitif değerle gittiğinden dolayı cevabımız Edirne seçeneği olarak karşımıza çıktı. Geçtik ikinci sorumuza. Aşağıda y eşittir x fonksiyon grafiği verilmiştir diyor. İfadeden hangileri doğrudur şeklinde bir sorumuz söz konusu. Canlar şimdi bakın bu tarz sorularda öncelikli olarak arkadaşlar bakın fonksiyon pozitif değerli olduğundan dolayı şöyle yapın isterseniz fx'in yanına işaret anlamında bir artıyı kondurun. Peki fonksiyonumuz artan fonksiyon olduğundan dolayı aynı zamanda türevli fonksiyon. Dikkat! Artan fonksiyon türevi neydi? Pozitif. Peki buradaki x değerleri için konuşuruz bakın. Şurası için arkadaşlar yorum yapacak olursak değil mi? Hani o da lazım edebilir. Hani lazım ederse kullanacağız tabii ki arkadaşlar. Doğru mu? Şöyle ben şöyle düzgün bir şekilde tarayayım bakın. Şu kısım için canlar.
X'in de ben yine pozitif olduğunu gayet tabii söyleyebilirim. Lazım etmesi zaten kullanabiliriz. Başlayalım. X elemanı bire üç kapalı için fx artan. E zaten sırıtıyor değil mi? Direkt yukarı doğru yokuş yukarı giden bir fonksiyon artandır. Doğru. Bu bir. Doğru yani birinci öncül. iki ile devam edelim. F kare x artandır. Arkadaşlar hemen bunun türevine bakacağım. Bunun türevi bana neyi verecektir? Bileşke fonksiyonun türevinden kaynaklı bak. iki fx doğru mu? Çarpı arkadaşım f türev x'i verecektir. Fx'in işareti neydi? Hemen baktım artı. F türev x'in işareti ne? Artı. Sonuç ne? Sonuç beni artıya götürüyor. O yüzden türev pozitif olduğu için fonksiyonun kendisi artandır. Doğru. Hemen şuna baktım arkadaşım. Bunun türevini aldım bir daha. üç f kare x bileşkenin türevi var. Çarpı f türev x. Bu bizi nereye götürecek? Fx zaten pozitif. Karesi de pozitif olmak zorunda. üç ile çarptım yine pozitif. F türev x de pozitif. Doğru mu? Dolayısıyla artı ile artının çarpımı türevi yani türevin işareti noktasında artı olduğu için sonuç bu da artandır yorumu doğru. Cevabımız Edirne seçeneği. Geldik böylelikle üçüncü soruya arkadaşım. Yine benzer bir soru tipi daha. Bunu kırmızıyla çözelim isterseniz. Arkadaşlar f fonksiyonu takip ettiğimizde pozitif değerli değil mi? G fonksiyona baktığımızda negatif değerli. G fonksiyonu azalan doğru mu? F fonksiyonu ise artan bir fonksiyon. O yüzden başlıyoruz bakın. Fx'i gördüğüm yere işaret anlamında artı yazabilirim. Türevi de arkadaşlar yine artı olacaktır. Artan fonksiyonun türevi pozitif. Peki x'ler nerede yer alıyor? X'ler bak arkadaşım şurada yer aldığından dolayı x'ler bu sefer negatif. Dikkat. Geçtim yan tarafa gx'e. Gx negatif değerli değil mi? Bak full negatif değerler alıyor. O yüzden ben buraya x'i yazdım. G türev x'te yoluma devam edeyim. Azalan fonksiyonun türevi de bildiğin negatif olacaktır. Doğru mu? Bu bilgiler ışığında dalalım arkadaşlar sor- sorumuza. Birinci öncülden başlayalım. Buranın parantez türevini aldım. Eşittir diyorum, dikkat. F türev x artı arkadaşım g türev x. Bizi nereye götürecek? Hemen bakalım. F türevden kastımız artı, g türevden kastımız eksi. Arkadaşlar net bir şekilde bunu yorum yapamayız. Artı ile eksinin toplamı. Hani mutlak değeri bu daha büyük olur değil mi? Misal artı iki eksi bir gibi düşünün lütfen. Doğru mu? Hani örnek olsun diye veriyorum. Artı da olabilir. Mutlak değeri bu daha büyük olursa eksi de olabilir. Doğru mu? Sıfır da olabilir. Yani bilemeyiz arkadaşlar. O yüzden daima artanın yorumunu yapamam birinci öncü için. Dikkat. iki ile devam edeyim. Fx eksi gx artan demiş. Hemen türevini bunu da aldık şöyle. Parantez. Değerli arkadaşım türevini aldık. Yani f türev x eksi g türev x karşımıza çıkmakta. F türevden kastım neydi? Artıydı. G türevden kastım eksiydi. Önde eksi var. Eksi eksi. Burası da bize artıyı verdi. Komple paket burası artı oldu. Artı olduğundan dolayı artan yorumu doğru. Şimdi çarpımın türevini alacağız arkadaşlar. Parantez bakın yine türevini almış olduk. Ne geldi karşımıza? F türev x çarpı gx doğru mu? Şimdi ikincisinin türevini alıyorum. G türev x arkadaşım çarpı Fx diyelim. Tamam. Gayet güzel oldu. F türevden kastımız ne? Artı. Gx'ten kastımız ne? Arkadaşım eksi. Sonra G türevden kastımız ne? Eksi. Fx'ten kastımız ne? Artı. Arkadaşlar hem burası bakın hem diğer taraf eksi olduğundan dolayı doğru mu? Komple paket tamamına geldi. Eksi geldi. E, türev eksi ise azalanır yorumu o zaman kesinlikle daima doğrudur yorumunu yapabiliriz. Cevabımız Denizli seçeneği. Bu da böyleydi. Geçtik canlar dördüncü sorumuza. Aşağıda yine y eşittir x fonksiyonu, bakın dikkat edin, bu ibareler önemli. Arkadaşlar şunu şöyle işaretleyelim bak. Birinci türevinin grafiği verilmiş. Yani bak burada ifade ettim, tamam mı? F türev. F'in grafiği değil, dikkat, tamam mı? O yüzden ona göre yorum yapacağız. Arkadaşlar birinci türevle alakalı yorum yapacak olursak bak şimdi. Birinci türev ifadesi doğru mu? Eşittir diyorum. Dikkat. Veya şöyle yapalım. Eşittir demeyelim. Sıfırdan büyük. Yani artı ise bunun bir önceki hali fx ne olacaktır? Fx'i yanına yazayım hemen. Artan olacaktır. Bak tersten düşünüyorum bu sefer. Dikkat. Eğer birinci türev yani f türev x sıfırdan küçük. Dolayısıyla negatif olması durumunda ise fx ne olacaktır? Azalan olacaktır. Tamam. Böyle yanına not alalım arkadaşım. Tamam. Önemli bu geçişler. O yüzden bir bakalım. beş ve üçün bulunduğu yer neresi? Kaba taslak göstereyim arkadaşım. Mesela üç burada olsun. Sallıyorum beş burada olsun. Tamam. Normalde üç beşten küçük değil mi? Fakat burada f türevin işaretine bakacak olursak pozitif. Dolayısıyla burada artanlık söz konusu olması gerekiyor. Artan bölgede çalıştığımızdan dolayı üç beşten küçükken f üç de f beşten küçük olması gerekiyor. Halbuki ne yapmış? Eşitlik bak yön değiştirmiş. Dikkat et. Öyle mi olmuş? Bir saniye bakalım arkadaşlar. Çok özür. üç beşten küçük. F beş F üçten büyük. Böyle burada bir arkadaşlar tuzak var. Dikkat edin. F üç F beşten küçük demekle aynı kapıya çıkıyor. Özür. Burayı düzeltelim arkadaşlar. Dolayısıyla doğru demiş değil mi? Bakın. H F üç F beşten küçük, H F beş F üçten büyük aynı kapıya çıkacaktır. Sorun yok. Diğerine bakalım. Eksi iki ve eksi üçün bulunduğu yere kabataslak göstereyim. Mesela eksi iki burada olsun. Eksi üç şuralarda bir yerde olsun. Örnek, tamam. Normal şartlarda arkadaşım eksi üç eksi ikiden küçükken ne olmuş? Dikkat et. Hani eşitlik yön değiştirmiş. Doğru mu? E halbuki eşitlik gerçekten yön değiştirme. Çünkü neden? F fonksiyonu burada azalan. Nasıl anladım azalan olduğunu? Türev negatif bak. Dikkat et lütfen. O yüzden bu doğru bir ifade arkadaşlar. Yine x büyük sıfır için fx sabit fonksiyondur. Hemen bakalım arkadaşlar. X büyük sıfır derken x'lerin pozitif olduğu yerlere dikkat. Şöyle orası biraz karıştı. X'lerin pozitif olduğu yer şurası. F türev bize biri veriyor. Arkadaşlar türevi bire eşit olan fonksiyon sabit fonksiyon olabilir mi? Hayır. Yani fx bu bölgede c gibi bir şey olursa her tarafın şöyle parantez türevini alın. Bunun beni sıfıra götürmesi lazım. Halbuki bire götürmüş. Bu yanlış bir ifade arkadaşım. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olması gerekiyor diyoruz. Geçtik böylelikle beşinci soruya, çıkmış bir sınav sorusu var bakın karşımızda. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu türevi olan f türev fonksiyon grafiği aşağıdaki dik koordinat verilmiş. Buna göre f sıfır, f bir ve f iki değerlerinin doğru sonucu aşağıdaki hangisi? Şimdi arkadaşlar Bir şey dikkat edin. F türev bir tanımlı sıfıra gidiyor. Öncesinde arkadaşlar türev fonksiyonu pozitif değerler almakta. birde sıfırlandı, sonrasında yine pozitif değerler almakta. Doğru mu arkadaşlar? Ya Ümit Hocam f türev bir sıfır. Bunun bir mahsuru var mı? Fonksiyonun daima artanlığı. Hayır, kesinlikle yok. Hemen buna uygun bak yine bir örnek vereyim arkadaşım ben sana. Tamam mı? Şöyle güzel bir örnek çizmeye çalışalım. Tamam mı? Ya daha doğrusu örnek olacak fonksiyonun grafiğini çizeceğim. Dikkat. Pekala şöyle çizelim. Canlar bu çok fazla işimize yarayacak. O yüzden bunu iyice öğrenmenizi rica edeceğiz sizlerden. Bilginiz olsun. Şöyle eksenlerimizi düzgün bir şekilde ifade edelim. Doğru mu? Ardından ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar bakın. Şöyle dalalım. Bir tane şöyle yakışıklı bir fonksiyon grafiği çizmeye çalışalım elimizden geldi. Şöyle gelsin, şöyle gitsin, sonra şöyle dalsın, tamam mı? Şurası tabii daha böyle kıvrımlı çizilebilirdi. Arkadaşlar çizdiğim fonksiyon kime ait biliyor musunuz? Hemen yanına yazalım. Y eşittir ee, şöyle x küpün grafiği olsun. Bakın dikkat. Fx yazmaya gerek yok. Şimdi ben bunun birinci mertebeden türevini alıyorum. Bak şimdi. Y türevi neye eşit oldu? üç x kare. Ben şimdi bak bunu sıfıra eşitledim. Bir işaret tablosu yapalım arkadaşım. X kare eşittir sıfırdan. X eşittir sıfır ne geliyor? Çift katlı kök geliyor. Bak şimdi dikkat. Şimdi bunun işaret tablosunu aşağıda yapayım. Şöyle. Ne diyelim buna? Y türev diyelim. Oldu mu? Şöyle çizimimizi yaptık. Arkadaşlar sıfırı şöyle işaretledik. Oldu mu? Şu şekilde canlar. Şöyle dahil etmeyelim bakın. Baş katsayımız şöyle renkli kaleme yine dalalım. Baş katsayımız türev fonksiyonu artı. O yüzden buraya artı dedim. Çift kat kök olduğu için artı. Canlar biz artanlığı şöyle gösteriyoruz, tamam mı? Soldan sağa şöyle yukarı yönlü okla. Azanlığı da çaprazlama aşağı doğru gösteriyoruz. Bilginiz olsun. Dikkat edin. Bakın sıfır öncesinde artan, sıfırdan sonra yine artan. Doğru mu? Hocam burada bir duraksamış. Hayır. Onu isten aldı ama sonuçta e, şöyle düşün lütfen. F sıfır sıfıra gitmiş. Ondan önceki herhangi bir değer sıfırdan küçük değil mi? Evet küçük. Doğru mu? He. Sıfır apsisli noktada türev sıfıra eşit olabilir mi? Evet olabilir. O yüzden bak bu daima artana mani bir durum teşkil etmiyor. Yani sonuç itibariyle bu fonksiyon, dikkat et arkadaşım bak lütfen. Şurada da artan, şurada artan değil mi? Herhangi mani bir durum yok. Kısacası birinci merteben türevi sıfıra eşitleyen bir tane, iki tane, üç tane nokta olabilir. Bu daima artanla veya daima azalanla değerli arkadaşım mani, engel bir durum teşkil etmez. Önemli dikkat. Bu grafiği bol bol kullanacağız arkadaşlar. Bu bizim için gerçekten güzel bir örnek o açıdan. Şimdi bu bilgiler ışığında E sıfır, F bir ve F ikiyi sırala diyor. Tamam sıralarım. Normalde sıfır birden bir ikiden küçük ise eşitlik yön değiştirmeyecek. Çünkü daima pozitif türev fonksiyonu. O yüzden ben de nasıl dağılacağım? Arkadaşım ben de şöyle dalabilirim. Dikkat F sıfır diyeceğim ki F birden o da F ikiden kesinlikle küçük yorumunu yapabiliriz. Dolayısıyla cevaba Adana deyip geçmiş olduk arkadaşlar. Hepsi bu kadar.
Geçtim altıncı soruma. Eğrisinin azalan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şöyle dalalım arkadaşlar. Birinci mertebeden canlar bir türevini alalım. Yani f türev x dedim, bakın dikkat. Birinci mertebeden türev yani. üç x kare eksi altı x eksi kırk beş ve bunu sıfıra eşitleyeceğim. Ya hocam amaç ne? Ne için sıfıra eşitliyoruz? Şundan dolayı arkadaşım. Hani burada maksat kökleri bulduktan sonra daha sonra işaret tablosu yapacağım. Yani f türev nerelerde pozitif, neler negatif bunun tespitini yapmaya çalışıyorum. Her tarafı isterseniz arkadaşlar üçe bölelim gitsin. Yani hamlemiz bakın şu. Tek tek arkadaşlar şuralara hani üçe böldüğümüzü varsayalım, tamam mı? İşlem kolaylığı olması için bunları yapıyorum. Ne yaptı? X kare eksi iki x eksi on beş eşitliğin diğer tarafı noktası bize sıfırı verecektir. İşte eksi beşe üç, x'e x dedik. Buradan hareketle canlar x ne geldi? Eksi üçe beş olarak bulunmuş oldu. Arkadaşlar şöyle eksi üçü yazdık. beşi de yazdık canlar. Şöyle şu an bunları dahil etmeyeceğim bakın. Dikkat edin. Şöyle şurayı da arkadaşlar ifade ettik. Dağıldık bakın buraya. Şuraya f türevi işaret tablosu olduğunu belirtmek için şöyle f türevi yazmış oldum. Ardından işaret tablosuna geçiş yapıyorum. Baş katsayının işaretine artı. O yüzden şuraya artıyı kondurup. Burası eksi, burası artı. Neydi hikaye? Artı olan yerlerde fonksiyon artan, eksi olan yerde fonksiyonumuz azalan. Dikkat! Bizden ne istiyor? Azalan olan bölge istiyor. O yüzden şu kısmı arkadaşım gönül rahatlığı içerisinde tarayabilirsin. Eksi üçte beşe dahil edeceğiz mi etmeyeceğiz mi olayı var. Hmm, şimdi frene bastık. Şimdi arkadaşlar dünya geneli şöyle bunu dahil etmeyen kitaplar da var. Şöyle alanlar da var. Bir de şöyle alanlar da var. Biz burada arkadaşlar M E B'in yorumunu alacağız. M E B'in yorumuna göre biz bunu almayacağız. Şunu alacağız. Nedene gelecek olursak arkadaşlar bu biraz tartışmalı bir mesele. Hani kapalı aralık içerisinde tanımlı sonsuz tane değer var. Eksi üçe beş kapalı içerisinde. Bu açık aralık olsa o açık aralık benim eksi üçü veya beşi ilave etmemin bir mahsuru yok. Bunu arkadaşlar bakın deminki y eşittir x küpün grafiğinden de aslında anlayabiliyoruz. Yani türevin sıfıra eşitlendiği yerlerde daima artanlık veya daima azalanlık bozulmadığından dolayı o sonsuz tane noktaya bir veya iki tane nokta eklenebilir. Tamam mı arkadaşlar? Mantığımız o aslında. O yüzden canlar sorumuzun doğru yanıtı deniz seçeneği olarak karşımıza çıkacak. Biz kapalı aralık olanı arkadaşlar e, kabul etmiş olacağız bu durumda diyoruz. Geçtik bakalım yedinci sorumuza. Yine F G H fonksiyonlarının türevlerinin grafiği. Bakın arkadaşlar türevleri olduğunu özellikle vurgulamış. Dikkat ediyoruz, tamam mı canlar? Bunlar önemli. Şimdi hemen bakıyoruz arkadaşlar. F türev daima pozitif değerler almış. Doğru mu? Dikkat edin. X ekseni üzerinde çizmiş. Yani artı. G türev de aynı şekilde. O da daima pozitif değerler almış. Şöyle kaba taslak göstereyim. O da artı. Fakat H türeve geçecek olursam o daima negatif değerler almış. Doğru mu? O yüzden ben şu yorumu yapabilirim arkadaşım. Diyeceğim ki ise F azalan, pardon artan, özür diliyorum. Azalan ne alaka ya değil mi? G arkadaşlar artan fonksiyon olacak. Çünkü türevi pozitif.
Buradan hareketle h da arkadaşım azalan olacak. Neden? Çünkü türevi negatif. Doğru. Bu bilgiler ışığında bak şimdi ne yapacağım? Şunu şöyle karşıya atalım. İddia ne? F yedi F beşten büyük olduğu iddiasına sahip. Birinci öncül. E yedi normalde beşten büyükken F yedi F beşten büyük demek ne demek? F'in artan olduğunu temsil ediyor. F zaten artandı. Doğru yani. Tamam. Birinci öncülü alacaksın. Şunu karşıya at. İse diyorum. Dikkat. G beş büyüktür G yedi iddiasında. Tamam benim. E halbuki beş yediden küçük, eşitlik yön değiştirmiş. Bu G'nin azalan olduğunu bize anlatmaya çalışıyor. Çaktırmadan değil mi? Tanım gereği. Halbuki G artandı. O zaman arkadaşım şu patladı. Bunu geç. Bu olmadı. üçle devam edelim. Eksi H beşi karşıya attım. Doğru mu? H yedi arkadaşlar büyük oldu H beşten. Doğru mu? E şimdi normalde bak dikkat et, yedi beşten büyük. H yedi H beşten büyük demek ne demek? Eşitlik yön falan değiştirmemiş. E peki azalan fonksiyon eşitlik yön değiştiriyor değil mi? Arkadaşlar o zaman bakın H azalan olduğundan dolayı bu da olmadı değil mi canlar? O yüzden cevabımız yalnız birin bulunduğu Adana seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor diyoruz. Geçtik arkadaşlar sekizinci ve bu testteki canlar son sorumuza diyelim. A ve B gerçel sayılar olmak üzere polinomunun olduğu bilinmekte, buna göre f iki kaçtır şeklinde bize bir soru sormuş. Dikkat. Eksi sonsuza bir aralığında artan, bire beş aralığında azalan, beşe sonsuz aralığında artanmış. Arkadaşlar o zaman bakın bir ve beşi baz alarak konuşacağım. Şöyle bir işaret tablosu yapalım. Doğru mu canlar? Dikkat. Hemen işaret tablomuzu yaptık. Şöyle hızlandık. Şuraya f türevi bir daha yerleştirelim. Burada eksi sonsuza birde artanmış. Burada azalanmış. Burada ise artanmış. Demek ki arkadaşlar diyorum ki bir ve beş değerleri ne olacak biliyor musunuz? F türevin arkadaşlar, F türevin bunlar kökleri olacak. Tamam. Dikkat. O zaman ben de ne yapayım arkadaşım? Ben de f türevi x'i bir alayım gitsin. Doğru mu? Zaten biliyorsunuz polinom tipindeki bütün fonksiyonlar türevlenebilir arkadaşlar. Bir mahsur yok yani. Kafamız rahat kısacası. Daldık. Türevini aldık. üç x kare artı iki a x artı b. Şimdi buradan hareketle kökler toplamından gidelim mi? Arkadaşlar rahat çıksın o açıdan. Tamam. Bildiğiniz şöyle de alalım. Eksi iki a bölü üç yani eksi b bölü a formülünü kullanıyorum. bir artı beşten beni arkadaşım altıya götürdü. Buradan hareketle on sekiz bölü eksi ikiden a ne yaptı? Eksi dokuz yaptı. Bak bu bir. Kenarda takılsın. Sorun yok. Kökler çarpımından gidelim. C bölü a yani b bölü üç. Bu da beni bir çarpı beşe götürecek. Dolayısıyla b ne gelecektir? Dikkat et lütfen. B bildiğin beni arkadaşım on beşe götürecektir. Tamam. Bunu da bulduk. İse diyoruz. Fonksiyonumuz yani fx fonksiyonu neye eşitmiş? A, B gördüğüm yere bulduğum değerleri yazacağım. İşte x küp doğru mu? Ee, ax kare yani eksi dokuz x kare. Sonra yanında ne var? Bx var. Yani artı on beş x.
Artı bir değil mi? Okyanusu geçtik, derede boğulmayalım. Doğru mu arkadaşım? Dikkat. F ikiyi bulmak adına x gördüğüm yerde şöyle ikiyi yazdım. sekiz eksi otuz altı eksi yirmi sekiz yaptı. Artı otuz. Bak şimdi burası bana ikiyi verdi. Bir daha bu beni üçe götürmüş oldu böylelikle. Doğru mu arkadaşım? Cevabımız Bursa seçeneği olarak arkadaşlar bulunmuş oldu. Ve böylelikle arkadaşlar artan azalan fonksiyonlar ilk testimiz test on biri bitirmiş bulunuyoruz. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle bakalım. Kolay gelsin.